Güzel Eyfel manzaramızdan size günaydınlar diliyorum. Artık buraya veda vakti geldi. Biz şimdi hazırlandık. Eve o kadar çok yerleşmişiz ki inşallah bir şeyimizi unutmamışızdır. Şimdi farklı bir ev tuttuk. Gideceğimiz de böyle daha küçük, samimi iki tane odası var. Mert yatakta yatacak, şanslı. Bu arada bir şey keşfettik. Bu çekyat kocaman bir yatak oluyormuş. Ama bunu tabii ki daha yeni keşfettik. Ve evde dolap da varmış. Gardırop yok demiştik. Neyse artık yapacak bir şey yok. Güzel bir ev. Burası da yazın çok pahalı oluyormuş. Şu an sezon olmadığı için Paris'te daha uygun fiyatlıydı. Günlüğüne ben yaklaşık böyle iki bin beş yüz üç bin civarında verdim. Oteller çok daha pahalı. Bir de Mert'le birlikte kaldığımız için ev rahat oldu. Hem de Eyfel manzarası var. Airbnb'den ayarladım. E, evin linkini de aşağıya koyarım. Yani işbirliği falan değil tabii ki. E, aşağıdaki linkten eğer bu evde kalmak isterseniz bakabilirsiniz. Biz gayet memnun kaldık. Sadece tuvaleti çok küçük ve havalandırması falan yok. O sıkıntı. Biz taksi çağırdık ve adam geldi. Şimdi bakalım asansörle nasıl gideceğiz? Hadi bismillah.
Poşeti alacak mı?
Bay bay evimiz. Mert, hani bu ev senin de?
Benim, benim de geleceğim ben.
Hani senin de?
Seni çıkarttım ben.
<laughs> Nasıl şimdi beni buraya sokacaksın? Önce valizi mi sokalım? Önce valiz.
Önce valiz önce.
Şimdi sırt çantamı üstüne koyacağım.
Yo direkt üstüne otur. Ben seni sıkıştırayım. Arka.
Mert korkuyorum ya bir şey olur diye.
Oradan bas, en alta bas.
Ay gidiyorum arkadaşlar. Ay. Tamamdır, sağ salim indim. Bu arada koca Paris seyahatini şu montla geçirdim vallahi. Çok da rahat. İçime bugün güzel şeyler giydim. Böyle ben mor rengi çok seviyorum. Böyle bir ceketim var. Mor eteğim var. Şimdi de şöyle bir süveteri var. Bunları ben Koton'dan aldım. Koton'un yeni sezonunda bayağı güzel böyle Paris tarzı şeyler vardı. İncili işte kazak falan. Görmüşsünüzdür zaten Instagram'da da. Tatlı oldu. Rolls Royce gibi, evet. Çok tatlı da bu eşyalarımızı alacak mı bu araba? Yani taksimiz çok güzel, <laughs> çok tatlı. Ama eşyalarımız inşallah sığar. Sokağımız da güzeldi ama ben böyle farklı evleri görmeyi seviyorum. Farklı tarzdan hani ilham oluyor ve buradaki insanların yaşadığı evlerde kalmış oluyoruz. Bence otelde kalmaktansa daha güzel.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, We know.
Dua et evde asansör olsun. Yoksa ne yapacağız? Birlikte taşıyacağız. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Yandık, fıtık olacağız. Yine.
Kardeş olmak bunu gerektirir.
Ee, olacak o kadar.
Yapacak bir şey yok.
Ee, ben çok açım ya.
Ben de çok açım. Saat on iki oldu.
Beni aç bırakma, beni aç bırakma. Ben öyle bu rahatmış ama ha, ilk defa geniş geniş oturuyorum, ayaklarımı uzat.
Vallahi rahatmış.
Evet.
Oh kebap.
Kebap ya. Bu biraz şey gibi, küçük minibüs gibi. Pek lüks değil yani.
Küçük çok tatlı.
Hani.
Arkadaşlar adamla konuşmak için şurada bir tane tuş varmış. Bakın bu tuşa basmak gerekiyormuş. Bizi şu an duyamıyor mu ki?
Evet. İlla duyuyordur canım, boşluk var yani.
Yani duyuyordur.
Yaşlı ya biraz. İlla duyuyor olabilir.
<laughs> Ya adamın şoförüne böyle şeyler söyleme, ayıp.
Olsun.
Yaşlı değil mi?
Öyle.
İyi adam.
Tabii bak futbol oynuyorlar bak çek.
Arkaya bir Paris müziği.
Bakayım.
Paris. Arkadaşlar evi bulduk. Burada böyle kilitli yerler varmış. Odamız da, yani evimiz daha hazır değil. Eşyaları buraya koyuyoruz, kilitliyoruz ve yemek yemeye gidiyoruz. Kahvaltı etmeye saat bir buçuk oldu. Burası mı? Nasıl bir yer burası? Krep yemeye geldik. Biliyorsunuz Fransa'nın krebi meşhur. Buranın adı Chez Alain Miam Miam. Miam Miam'a geldik. Fiyatları göstereyim. Ben tuzlu yemek istiyorum ama çok karışık duruyor Mert. Hangisini yiyeceğiz?
Şunlar işte.
Big Miam Miam çok büyüktür. Ben direkt Miam Miam yiyeyim.
Ama o sandviç o. Yani.
Şöyle bir yer.
Konuşamadım.
Küçücük dükkan. E gel soralım. Abi beşe kadar açık diyor ama.
Millet de sıra bekliyor herhalde.
Küçücük tatlı bir yer. Ama şey, domuz eti yemiyoruz diye belirtelim.
Ete değiştireceğim.
İstersen birimiz krep, birimiz sandviç alalım.
Olur.
Ben şimdi şu avokadolu sandviçten söyleyeceğim. Bayağı büyük ve güzel gözüküyor. Değişik bir yer. Peyniri deniyorum, güzelse. Ne, okey, tabii. Mert etli bir şey söyledi, dana etli. Ben de avokadolu söyledim ama Mert'in de notlanacağız. Sandviçlerimiz geldi. Şöyle avokadolu sandviç ve Mert'in krebi. Deneyeceğiz bakalım. Çok bekledik ve siparişler karıştı. Tadım tadım Mert çok sinirlendi. Çok bekledik çünkü.
Güzel.
Ben de bir bakabilir miyim seninkine? İçi çok dolu. Keşke ben de krep yeseydim. Şimdi benimkine bakalım. Benimkinin içinde böyle karamelize soğan falan vardı. Bunda avokado var mı? Ne varmış. Güzel. Krep daha iyi.
Krep yeme diye gel.
Arkadaşlar yedik bir kere, çok büyük. İkincisi de içinde çok şey olduğu için karamelize soğan tadı bastırıyor ve diğer lezzetlerin tadını alamıyorsunuz. Ben bilmiyorum.
Çok açsanız seversiniz de çok aç değilseniz normal öyle işte.
Hani aynen. Ya da içine az şey koydurun yani. Çok her şeyi karıştırdım ben. O yüzden midemde karışmış oldu. Ama kötü değildi. Güzel yani, ekmeği falan çıtır çıtırdı. Şimdi bir kahve içeceğiz.
Evet.
Bir kahvemiz geldi.
Aynen.
Hello.
Tanesi iki buçuk euroymuş.
Kutular çok güzel.
Framboise and pistachio. Sen?
Pistache. Ben ne alayım biliyor musun? Ben karamel à la fleur de sel,
<laughs> Mert şu an Fransızca akıyor.
pistache, vanilya.
Kahve içmeye güzel bir yere gideceğiz. Yine her Paris'e gelen influencer o kahve bardaklarıyla fotoğraf çekiliyor. Tahmin ettiniz mi? Çok güzel. En sevdiğim renklerden biri.
Aa, bana pistache vermemiş. Benimki vermemiş.
Hmm. Çok güzel frambuazlı.
Böyle bir yolda yürüyoruz.
Şu an sokağımız çok güzel. Güneş güzel. Benim tarzım iğrenç. Ayakkabılarım, eteğimle hiç uyumlu değil. Eve geri gideceğiz diye şey yapmıştık ama gidemeyiz şu an. Ev çok uzakta.
Ne?
Metrodan bir indik. Bakın Louvre'un kocaman bahçesi. Burası gerçekten çok keyifli. Bir sürü insan var. Hava güneşli. Şimdi kahvemizi alıp buraya geleceğiz ve kahvemizi içeceğiz.
Melo keşke bu makaronları burada yeseydik.
Evet, aç gözlük yapıp direkt yedik.
Bak mis, mis gibi ama çok soğan lazım.
Ay Mert, yüzün çok tatlı duruyor ya. Kardeşim bugün gözüme çok tatlı geliyor. Hadi gidelim o zaman, kahvemizi alalım, biz de bahçeye gelelim.
Dur hadi gel karşıya.
Kahvemizi almaya Saint Laurent'e geldik. Bakayım. Bakayım. Oo, kalite. <laughs> Bence güzel ama kadın mı acaba? Bu yanı çok metal ya. Ben de bunu denedim bu arada.
Bunlar unisex bence şu.
Türkiye'den daha uygun fiyatlı bence.
Evet bu güzel.
Evet, bu benim istediğim klasik işte. Ben bunu görmüştüm.
Bu mu?
Aynen bu. Çok güzel. Kahvelerimizi aldık. Fiyatı bence normal bu arada. Normal kafelerle aynı.
Melo bak pazarlama tekniği gördün kadını.
beş euro. Kadının pazarlama tekniği aynen.
Bana durduk yere gözlük soktu dört yüz euro.
Şimdi ne oldu biliyor musunuz? İçeriye girdik, gözlüklere bakıyorduk.
Acıdı.
Sonra kadın dedi ki herhangi bir şey içmek ister misiniz? Şampanya gibi dedi. Daha sonra Mert hemen şampanya deyince atladı, içeriz dedi. Sonra ayıp olmasın diye gözlük almak zorunda kaldık. <laughs> İçip içip çıkmayalım diye.
Acıttı.
Pazarlama tekniği.
Acıttı. İnşallah Dom Perignon filandır da.
Ne o ne?
Bari şampanya markası.
Ay Allah'ım. <laughs>
Acıttı.
Güle güle kullan kardeşim.
Neyse. Güzel oldu bence.
Güzel güzel.
Spor.
Biz şimdi parka geldik. Size ortamı göstereyim. Herkes yeşil sandalyelere oturmuş. Hava çok güzel, güneşli. Ben de şimdi buraya oturacağım. Böyle sandalyeler arkaya doğru gidiyor. Bir de tam böyle keyiflik bir yer. Kahvemizi içeceğiz ve güneşleneceğiz. Size aldığımız güneş gözlüklerini gösterelim. Bu hangimizinki?
Burada bir tanesi var. Benimki.
Tamam. Tak istersen.
Şimdi gerek yok bana.
Bir takipçilerim görseydi.
Göremiyorum. Görürler sonra.
<laughs> Ya niye öyle diyorsun?
Bu da senin.
Bu arada ben burada keyif yapıyorum şu anda. Niye çömdün sen?
Bilmiyorum gerçi. Çömdüm yok. Oturacak yer yok.
Bağcılar oturuşu.
Kahve içiyoruz, kahve güzel.
Paris'ten salut mon ami. Canım takipçilerim, şu anda kahvaltıya geldik Merto ile birlikte. Önceki videoyu izlemediyseniz buraya yukarıya koyarım, aşağıya linkini koyarım, izleyebilirsiniz. Kardeşimle Paris'te buluştuk. Mert'in evinin turunu görebilirsiniz bir önceki videoda.
Evet.
Şimdi kahvaltıya geldik evimizde.
Burada bir kahvaltı yiyeceğiz.
İnternette yorumlar çok iyiydi. Kapıda sıra olacak deniliyordu ama insan yok.
Ama yeni açılıyordu galiba.
Yeni mi açılıyor bilmiyorum.
İçeriden iki kişi çıktı bak.
Ay gözüm gözlerim iltihap kaptı, o yüzden şeyim.
Gözlük takıyor devamlı.
Tatlı duruyor ama.
Hayır.
Burada bana göre sağlıklı şeyler var. Bowl'lar falan. Bakalım Mert aç kalacak mı kalmayacak mı?
İnşallah.
Ne yiyeceksin Merto? Ne yiyorsun?
Yok ki bir şey.
Ya saçmalama.
Hep avokadolu şeyler var.
Ya güzel yumurtalar var.
Yok ya.
Buluruz buluruz yersin. Artık sen ne dedin? Açken her şeyi yiyeceğim dedin. Bu arada hiç makyaj yapmadım. Yüzüme sadece nemlendirici krem sürdüm. Nasıl gözüküyorum hiçbir fikrim yok. Şu gözlerim niye böyle oldu? Yani antibiyotikli damla damlatıyorum ama şu an odaklı bakamıyorum. Arkadaşlar kahvaltımız geldi. İyi ki bir tane ve bir tane söylemişiz. Biz iki tane tuzlu bir tane tatlı mı olsa diye düşündük.
Çok baharat kokuyor yalnız ha.
İyi, ayrı yumurtamız da geldi. Şöyle göstereyim. on dört euro bu tabak. Bu da öyle. Bayağı iyi duruyor ama. O zaman afiyet olsun bize. Çok acıktım.
Vallahi.
Arkadaşlar bu bayağı lezzetliymiş. Böyle yumuşacık waffle'ım. Avokadoları olgun, hafif böyle limonlu, tuzlu. Ben burayı çok beğendim. Adı Santa Lina. Aklınızda bulunsun. Şu French tostu da zaten birlikte deneriz. Bakın böyle olgunluğu ve kıvamı avokadonun muhteşem. Kahvesini de çok beğendim. Eğer yakınsanız gelin ama. Merto dalıyor. Bakalım beğenecek mi?
Bakalım. Güzel.
Güzel mi? Nasıl tadı?
İçinde de bir şey var bunun gibi.
Fransa'da Fransız tostu yediğimizi yeni fark ettim. Zaten bunun güzel olması normal.
Benim fark ettim.
Çünkü buraya özgü bir şey.
Yani.
Aslında bizim yumurtalı ekmeğin üstüne tatlı şeyler koyuyorlar. Balla falan pişiriyorlar ama evet adı üstünde. Bu arada insanlar yavaş yavaş yiyor. Kızlar sohbet ede ede. Mert'le ben direkt dalıyoruz.
Açız.
Karnımız tok, sırtımız pek. Evimize gidiyoruz şimdi. Eve gidip hazırlanıp tekrar çıkacağız.
Louvre Müzesi.
Bir ev turu yaparız şimdi. Bu ev kimin evi? Bu evde benim evim olsun madem. Bir önceki senin de.
Bu ev senin olsun, ben bunu sevmem.
Ya ben de çok sevmedim ama olsun. Yani Paris'te ilk evim.
seksen metre sonra
Mahallesi kötü arkadaşlar. Mahallesi çok güvensiz. Biz çok korktuk. Baksana şundan çok korktum. Gerçek sandım ben bunu şimdi bir göz ucuyla. Değişik bir yer. Daha demin mesela bir tane kadın gördük.
Ya burası yine iyi.
Kadının üzerinde kadın yaşlıydı böyle elli altmış yaşlarında. Sütyen var. Ee, başka hani kıyafeti yok yani. Direkt sütyen var. Ve havada buz gibi. Altında file çorap, topuklu ayakkabıları falan şurada dikiliyordu ve hala dikiliyor. Önceki Eyfel Kulesi'nin orada kaldığımız evin etrafı çok iyiydi.
sonra Rue üzerinde sağa.
İnsanlar falan normaldi. Burası bir tık güvensiz hissettirdi. Ama kimse kimseye de sataşmıyor. Bir sıkıntı yok şu an. Evimizin sokağı da burası. İşte bu sokak kötü. Aslında etrafı o kadar şey değil de.
Olsun.
Ne o? Ha, değişik shoplar. Evet biz garip bir yerdeyiz arkadaşlar. Bir polis baskını falan olmasın Mert bizim eve. Korkarım vallahi bakın. Bir şey shoplar. Garip garip. Ay yerde sütyen var Mert. Bak.
Aa, buraları deli.
Oha.
Manyak, buraları tehlikeli.
Oha. Şoktayım şu an. Gerçekten doğru hissetmişiz. Geldik eve.
Evimize geldik.
Ay korktum. Nereye otobüs?
Vardınız.
O Şanzelize.
Ne? <laughs> Hayaller Şanzelize. Paris'in arka sokakları.
Gerçekler bu. Sütyenli sokaklar.
Şimdi size evi göstereceğim. Böyle şifreyle giriyoruz. Anahtarı yok. Ama buranın içini yenilemişler. İçi otel gibi. Şöyle biz ikinci kattayız.
Açtım.
Evimiz güzel ama dağıttık biraz. Evde benim istediğim buzdolabından var. Bakın simek. Zaten büyük ihtimal direkt bu buzdolabını koymuşlar ana fotoğrafa. İnsanlar bunu görüp hani çok güzel bir yer diye düşünüp o yüzden bu evi kiralıyor.
Dolandırıcılar.
Böyle her şey var. Ikea'dan tabaklar var. Mert'in odasını göstereyim. Böyle yuvarlak bir yatağı var Mert'in, güzel.
Yani tişörtlerim var.
Burada böyle işte raflar, Afrodit var.
Afrodit.
Afrodit'in de beli inceymiş ama bakın çok zayıf değil.
Bunun gerçeği Louvre'da işte. Göreceğim.
He, şimdi gerçeğini mi göreceğim bunun? Aa, çok heyecanlandım.
Ha. Sen Louvre'a hiç girmedin değil mi?
Hayır, hiç girmedim. Benim odam çok dağınık arkadaşlar.
Hmm, hata yap.
Böyle bir oda. İşte burada benim banyom var. Mert'in banyosu var.
Bu ortak banyo.
Burada ortak banyo var.
Benim kovboylu.
Mert'in banyosu biraz değişik bakın.
Bir de kapı kovboy.
Yani kapısı böyle değişik.
Oraya da açılıyor. Bak böyle de açılıyor.
He. Biliyor musun? Aa, iyiymiş. Diğer evine yaptır bundan.
Yok, diğer evim samimi.
Burada ayna ve ben varım. Şimdi biraz soluklanalım, sonra hazırlanalım. Ee, şey Afrodit'i görmeye gideceğiz. Bu arada burada ekmek kızartma makinesi, kettle, Nespresso makinesi, kahve, her şey vardı. Bunlar güzel.
Hayalleri bitirelim.
<laughs> Yap bakalım bir tane.
Yok.
Neşelenelim.
Esma.
Esme. <laughs> Ve hazırlanmış bulunmaktayım. Şimdi hemen böyle size kombinimi göstereyim. Bir bluz giydim. Üstüme bu ceketi Massimo'nun indiriminden almıştım. Hala varsa bakabilirsiniz. Fiyatı yarı yarıya düşmüştü ve gerçekten kumaşı, kalıbı çok güzel. Bir beden büyük aldım. Altımdaki pantolon Mango. Biraz daha yüksek bel olabilirdi. <laughs> Onu buradan aldım çünkü jean getirmemişim. Şu küpeler çok hoşuma gitti. Bunları da Koton'dan almıştım. Hem indirimdeydi hem de dokusu aşırı güzel. Hatta bir de bunun küçüğü var. Onu da göstereceğim hemen. Aslında küçüğü daha da tatlı ama ben büyüğünü taktım. Küçüğünü de takabilirim. Böyle küçüğü. Bakın böyle kalpli, yani şu anda netliyor mu bilmiyorum. Bence bunlar hala Koton'da vardır. Fiyatları da uygundu. Dün giydiğim mor takım falan da oradan. Yani şey değil, işbirliği değil. Hatta bir tane e, Reels çekmiştik. İşte mesela Koton'a mı gireyim, Zara'ya mı falan filan. Orada ben gözümü kapatıp Koton'u seçmiştim. Öyle gittik. Tam da böyle Paris tarzı e, ürünler vardı. Aklınızda bulunsun. Bu Prada loaferlarımı giydim. Bunu çok severek almıştım. Ama maalesef rahat değiller. Aslında böyle bakınca da çok kaba duruyorlar ama bütün bakınca gerçekten güzel gözüküyor. Bir de böyle yüksek olunca boyu da uzatıyor. Bugünün de kombini bu şekilde.
Kılıfını buldum.
Buldun mu? Teşekkür ederim. Bu kombinde tek beğenmediğim şey dediğim gibi biraz pantolon oldu. Hem fazla uzun hem de Çok yüksek bel ya da ben kilo aldım. Kilo aldığım için burada çok yedik çünkü. Şimdi Merto'yla çıkıyoruz. Kardeşimin kombinini de göstereyim. Bugün biraz spor takılmış. Mert tutturdu. Broş takalım bence abla diye.
Yakışıyor çünkü.
Ama e, bu desenli ya, broş da takınca çok fazla durmuyor mu? Burada herkes çok şık giyiniyor bu arada. Biz bugün takım olduk. Bak. Yani Paris seyahati özetleyince Mert'in kasketi derim. Ay.
Harbiden kasketimi çıkartmadım hiç.
Evet, çıkartmadın ama çok yakışıyor. Burası bayağı ünlü bir yer. Hamburgerciymiş. Ay, içerisi güzel gözüküyor. Ama karnımız tıka basa tok. Paris'te ne kadar uzak olursa olsun bir yer bence yürümek çok keyifli ve bakına bakına yürüdüğümüz için hiç hani uzakmış gibi gelmiyor. Hava da şu anda çok soğuk değil. Mert'e ceket çok güzelmiş dedim. Sonra bir bunun markası ne ki? Paris markasıymış. üç bin beş yüz euro. Aa, çok tatlılar. Bu da kadının köpekleri galiba.
Evet.
Asya mutfağı. İçerisi çok değişik gözüküyor. Bakın bir sürü böyle balık, deniz ürünleri var. Ve direkt masaların yanında. Çok garip. İnsanlar da masalarda yemek yiyor. Aslında buraya gelebiliriz. Değişik bir deneyim olur karnımız acıktığında. Aa, yürürken o kadar garip restoranlara, değişik değişik şeylere rastlıyorum ki hepsine dalasım geliyor. Ama neyse, şu müzeye gidip artık şu Mona Lisa'yı dünya gözüyle göreceğim. Ondan sonra bakarız hepsine ama burası çok değişikmiş.
Hey, I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone.
Çok yaşa kardeşim, iyi yaşa.
Hep beraber.
Şimdi on sekiz yaşına kadar ücretsiz tamamen. on sekiz yirmi beş yaş arası eğer Avrupa Birliği'ne üyeyseniz ücretsiz. Yani biz şu an Avrupa Birliği'ne üye olsaydık ücretsiz girebilecektim Mert de ben de. Ama maalesef on yedi euro vermek zorundayız. Aslında Mert belki İtalya'da öğrenci olduğu için vermeyiz. Onu bir soracağız. Dın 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 dın.
Saygı.
Çocuklar ne güzel okul gezisiyle Louvre Müzesi'ne gelmiş. Çok şanslılar. Ve müzeye girmiş bulunmaktayız. Şimdi ben biraz inceleyeyim. Değişik içerisi.
Bakın Eros, aşk tanrısı. Eros'cum okunu atıver bize canım. Şimdi evde çakması olan Afrodit'e doğru gidiyoruz. Herkes Afrodit'in önünde. O bayağı büyükmüş. Bu mu Afrodit Mert? Bu değil.
Evet.
Çok büyük. Afrodit'in karın kasları da varmış bu arada. Güzel yani. Arkadaşlar Louvre Müzesi'nde üç yüz seksen bin tane eser varmış ve sadece otuz beş bin tanesi sergileniyormuş. Yaklaşık sekiz yüz yıllık böyle bir sarayın içinde yer alıyor. Bu arada şu anda Antik Yunan kısmındayız. İşte Mısır kısmı, farklı farklı, hatta Türklerin de olduğu var değil mi? Bizim halımız falan vardı, ben görmüştüm, kilim vardı.
Çiniler falan var.
Çinliler vardı. Bu arada bunların çoğu çalınmış eserler yani. Çalmışlar.
Birçoğu orijinal değil zaten.
Bizimkileri de çalmışlar.
Bunlar orijinal sanırsam da.
Orijinaldir canım. Var baksana Mert. Şu bacağı.
Orijinaldir ya. Cama koymuş.
Ve karşınızda meşhur Denon kanadı. Mert bunu görmek çok istiyordu ve insanlara sinirlendi şu an çekemediği için. Yunanistan'ın Semadirek adlı yerinde bulunmuş. Milattan önce ikinci yüzyıla aitmiş ve bin sekiz yüz altmış üç yılında bulunmuş. Anlamı da Antik Yunan'da zafer tanrıçasına övgü niteliğindeymiş. Yani güzel duruyor. Bayağı ihtişamlı ve büyük. Yani düşünsenize kazı yapıyorsunuz ve bu çıkıyor. Çok güzel.
Sonra devlet alıyor elinden.
Sonra da aynen alıyorlar. E ne yapacaksın bunu sen bulunca?
Bu odama koyarım ya, Allah'ım ne olacak bana mis gibi.
Evine mi koyacaksın? Vallahi odanda güzel olur ha.
Ya mis gibi olur vallahi.
<laughs>
Bir de koltuk önüne koyacaksın o.
Birlikte dertleşip durursunuz, konuşursunuz.
Ha konuşuruz.
Arkadaş olur. Şu an Mona Lisa'yı aşırı merak ediyorum çünkü Mert'in dediğine göre çok küçükmüş. Hani biz hep büyük olarak görüyoruz ya. Bu arada senin yatağının başında Mona Lisa tablosu vardı. Şu an hatırladım.
Anneannem aldı onu. Ha bak karşında.
Aa, o kadar da küçük değil be.
Ya küçük dediğim şu yandaki tablolara göre baksana.
Yani çok, evet büyük değil. Güzel duruyor, değişik duruyor.
Aa bak eskiden burada böyle.
O kadar çok eser varken mesela koskocaman güzel eserler var ama en meşhur Mona Lisa. Da Vinci bunda farklı bir çizim stili kullanmış ve mutlu mu, mutsuz mu şu an yüz ifadesi hiç belli olmuyor ve nereye giderseniz gidin oraya bakıyor.
Nereye gidersen oraya bak.
Mesela Mert'e de bakıyor şu anda Mona Lisa, bana da bakıyor ve gerçekten de bakıyor. Çok garip.
Gel.
Yani boyutu küçük. Vallahi en öne geldim. Arkamı size göstereyim böyle. Bu kadar insan.
Şimdi Mona Lisa'nın tam karşısına yer alan ve buradaki en büyük tabloyu göstereceğim. Bu tabloda Kanuni Sultan Süleyman ve Hürrem Sultan da var. Ona da yer verilmiş. Çok farklı geldi bana. Bu tablonun özelliği Mesih'in suyu şaraba çevirirken bakın orada döküyorlar. İlk mucizesini gerçekleştirdiği Kana'daki düğün e, sahnesini betimliyormuş. Tablo böyle o dönemin sosyetiklerinin e, çağrıldığı bir düğün tablosu gibi. İşte İngiltere Kraliçesi var, Fransız var, daha sonra işte bizim Hürrem Sultan'la Kanuni Sultan Süleyman var. O şekilde <laughs> yapılmış. Mert daha önceden gezdiği için ablasının gezmesini istemedi ve erkenden dönüyoruz. Ya buraya gelince spor ayakkabılarınızı giyip böyle rahat rahat, ki ben zaten rahatım şu anda, sıkıntı yok.
Sıcak.
Mert sıcak bastı. Ama çoğu istediğimiz eseri gördük.
Bir buçuk saat oldu.
Bir buçuk saat oldu. Çok güzel yapmışlar ama.
Puzzle varmış bak, bin parça.
Monopoly. Böyle paralar da var. Parayı parayla alıyorsun tabii ki.
Bak puzzle'lar var.
Bu ne? Piramit.
Louvre Müzesi.
Güzelmiş aslında. Paris'te böyle lüks markaların işte Dior'dur, Louis Vuitton'dur kafeleri var, restoranları var. Biz de şimdi restoranına geldik. Aslında böyle e, pasta falan bir şeyler yeriz diye düşünmüştük ama rezervasyonumuz olmadığı için orası doluydu. O yüzden yukarıya çıktık. Şimdi göstereceğim. Burada çatal, bıçak, işte tabak, her şey Dior. Tabaklar, çatallar gerçekten çok şık bakın. Garsonlar gerçekten aşırı aşırı ilgili ve şu tabağın güzelliğine bakın. Mert bu arada bayağı yüksek fiyatlı her şey. Etrafta bu şekilde. Yani çok gerek var mıydı bilmiyorum ama deneyim olsun. Şey, akşam yemeği evde yapacağız.
Evet.
<laughs> Acıkmak yok.
Acıkmam. Carrefour'dan bir şeyler alırız.
<laughs> Arkadaşlar vallahi ben böyle bir yer olduğunu bilseydim gelmezdik.
Çok kazıkmış be.
Çok kazık. Afiyet olsun kardeşim.
Teşekkür ederim hayatım.
Arkadaşlar Mert'e gelen yumurtanın tipine bakar mısınız? İşte elli euroluk <laughs> yumurta bu. Dışı jel. İçinde Mert haşlanmış yumurta yiyeceksin. O kıvamı kayısı kıvamı tam.
O annemin yaptığı yumurta.
Aynen. Ne düşünüyorsun yemeğin hakkında?
Ederi değil.
Hı?
Ben de yaparım onu.
<laughs> Altı böyle havyarlıymış. Durun ben de bir havyar yiyeyim.
Şu an güzel Melo yani.
Şu jelini yedin mi? Ya ben jel şeyleri yemeyi sevmem.
Yemedim daha.
Şuradan alayım.
Güzel de yumurta gibi.
Havyarı tadalım bakalım.
Ekmek banamıyoruz mu ya?
Ben beğenmedim ya.
Ama benim hoşuma gitti şu an.
Değişik bir his var. Midem bulandı. İnşallah benimki güzel gelir. Arkadaşlar hayatımızdaki en pahalı yumurta. Çevirince T L'yi.
Kazıkladılar bize.
<laughs> Ben haşlanmış yumurta geleceğini düşünmemiştim.
Vallahi bu paraya beş tane pizza yerdik şimdi.
Valla bir daha ben böyle yerlere çok gelmek istemiyorum Merto.
Sorma Melo.
Geldik yeter. Ta yaptım. Ama sen illa gidelim dedin.
Kapalıydı ama kruvasancı. Unuturduk biz onu oraya gitsek.
Unuturduk. Şu anda ziyan gibi hissediyorum yani. Ama oturunca yapacak bir şey yok. Neyse çok fazla şey yapmayacağım ya. Anı yaşayalım. Yapacak bir şey yok. Ama bizim bunu bir yerden çıkarmamız gerekiyor Mert. Yani bir şeyden tasarruf ederek.
Yeni bir şey birini... Melo bak burada bir tablo var. Adam bile kazıklanmış tipinden belli bak. Ver bak bana.
Nerede? Çek bakayım.
Anladın mı?
Onu mu kazıklamışlar?
Adam bile baba. Bak, mutsuzluğun gülümsemesi bu.
Kazıklamışlar mı?
Bak nasıl düşünüyor adam, görüyor musun?
Ay, karşıdan gördüm, karşımda ayna var.
Bak bak. Mahvolmuş adam.
Aynen. Nasıl öleceğim diye düşünüyorsun.
Evet ama tabakları çok güzel bu arada.
Burada gelen herkes bir şey içiyor. Kimse bir şey yemiyor.
Evet bir, bir, bir bize yedirdiler.
Yiyenler de bir çorba içiyor o kadar. Ben bir önce çorba da göremedim bu arada.
Bize aslında çok güzel. İstersen orayı da göster Mera.
Aşağısı keyifli, göstereyim. Bakın aşağısı böyle yeşil yeşil. İnsanlar oturuyor, çaylarını kahvelerini içiyorlar. Burada da alışveriş yapma yeri, her şey var. Ve tatlımız da geldi. Buranın en meşhur tatlısıymış. Eklerin yuvarlağını yapmışlar. Halka tatlısı <laughs> gibi.
Kişilik bu okey.
Bu iki kişilik. Aynen.
Okey.
Hadi bu güzel. Buna içim acımaz da.
Bir dakika alayım şuradan.
Hadi bakalım Mert. Övüldüğü kadar var mı? Hemen tat. Gurme. Artık sen bir gurmesin.
Kesememiş lan. Ben gurme oldum artık ya.
Mert şimdi tadıyor.
Şimdi bir tadalım.
Gurme Mert.
Daha bak içi çikolatalı.
Hmm, güzel. Evet, içi çikolatalı güzel. Güzel mi? Ne kadar güzel onun üzerinden? Eklerden daha mı güzel? Tamam, deniyorum. Ben tatlı gurmesi ben de tadıyorum. Ben tatlı çok severim zaten. Yanında çay olsa güzel olur da gerek yok. Bayağı güzel.
Bizim yediklerimizden.
Hayatımda yediğim en iyi tatlı olabilir.
Evet, bayağı iyi.
İçinde fındık ezmesi var.
Bundan deneyin.
Ki ben Sarelle fındık ezmesini çok severim.
Heh, tadı da aynı neredeyse.
Marka da verdim. Tadı Sarelle fındık ezmesiyle yapılmış tatlı gibi. Güzel.
İçinde de bir çikolata katmanı var zaten.
Şöyle.
Heh, burada görebiliriz.
Ben bunu çok beğendim. İşte bunu yesem koymazdı ve burayı çok beğenirdim.
Evet.
Mert'le şu an tadını çözdük. İçinde Raffaello var. Raffaello değil o ya.
Ferrero, Ferrero.
Ferrero mu ne o? Onun çikolatası.
Ferrero.
Günaydın arkadaşlar. Dünden sonra evde kahvaltı yapmaya karar verdik ve gerçekten evdeki kahvaltımız dışarıdakinden bin kat daha güzel oldu. Şöyle suda mozzarellalarımız, domatesimiz, avokadonun güzelliği. Evde zaten tuz, zeytinyağı vardı. Üzerine hemen koydum. Şöyle kruvasanlarımız marketten ve evde yine şu çaylar vardı, enerji çayı. Bir de Mert şöyle bir Nutella almış. Böyle evde kahvaltı yapacağız bugün. Kardeşim bize kahvaltılıklar aldı.
Günaydın.
Sabah sabah gidip.
Ablacığım da hazırladı, ne güzel hazırlamış.
Oh, güzel hazırlamış mıyım?
Bol bol hamur yiyeceğiz.
Aynen, bol bol hamur ama güzel.
Avokadoları al. Ha.
Avokado ye bak ne kadar güzel ya. Böyle rengi bile ayrı güzel. Tuz koydum, zeytinyağı koydum üzerine.
Sevmem. Domates yedim, mozzarella yedim.
Dünden sonra artık kahvaltımızı evde yapıyoruz.
Hindi füme aradım, hindi füme bulamadım.
Yemeklerimizi evde yiyoruz.
Et buldum altı euro. altı euro da vermem dedim.
Ne, şey chicken chicken vardı.
Chicken da yoktu.
Yok muydu?
Hep ya domuz var ya et var.
Şunları aç ablacığım.
Etler de pahalıydı.
Ben su koyacağım.
Bu ne? Değil mi?
Yani.
Abi yerleri çıkartmamız lazım.
Acil çıkarmamız gerek.
Bak artık evde kahvaltı, evde akşam yemeği.
Aynen, evde yemek.
En güzeli bu.
Öyle çıkaracağız.
Evet, bugün de bir pizza yeriz ortak.
Olur.
Akşamüstü.
Mert şimdiden akşam yiyeceği şeyi düşünüyor ya. <laughs> Obur. Obur. Doğal bir çaya benziyor.
Görmedin.
Tabaklar çok güzelmiş bu arada. Ikea mı?
Evet.
Vega. Buranın Vega belki Ikea gibi bir yerdir.
Bana derim
Beğendim ben. Böyle beyaz tabak severim. Bu arada şeyler de güzel. Meyveler, sebzeler.
Ee, ben aldım onu.
Domatesler hiç ezik değil. Bir tane bile ezik çıkmadı.
Heh, bu senin.
Çok iyi duruyor.
Kosan.
Bir şey söyleyeyim mi? Dışarıda yediklerimizden daha iyi duruyor. Avokado aşırı güzel. Mert ye valla. Tadı yok.
Tadayım hadi, senin için tadayım. Şu küçüğü alayım.
Kardeşim ilk defa avokado tadıyor. Peynirle birlikte ye.
Yok ya. No.
Ne mu?
No.
Çok faydalı, çok.
Ondan sonra filmde.
Merto'yla ayrıldık bakın. Ben havalimanına gidiyorum. O da tren garına.